Bu Acı Göl'müş, Krater Gölü. Burası da Yılan Obruğu. Merhaba, Konya'dayız. Konya'da bir krater gölüne geldik. Bir önceki videoda yine bir krater gölü diyeyim. Bir önceki videoda Meke Krater Gölü'ndeydik. Orası kurumuştu, suları çekilmişti. Tam oradan ayrılırken burası Obruklar da bölgesi. Oradan buranın yerli insandan bir iki abiye denk geldik. Dediler siz neye bakıyorsunuz? Dedik biz böyle böyle güzel yerleri arıyoruz. Öyle deyince bize bir iki yer tarif etti. Bir tanesi bu. O Meke'nin hemen yakınında bir 8-10 dakikalık bir araç sürüşüyle geliyorsunuz. Bu Acı Göl'müş. Krater Gölü. Müthiş bir manzarası var. Onu da kaçırmak istemedim. Bunun da araçlarla, aracınızla falan dibine kadar gelebiliyorsunuz. Şimdi bu videoda buranın drone görüntüsünü vereceğim size. Ardından diğer obruğun oraya geçeceğim. Onu size gösterip bir de oranın drone görüntüsünü vereceğim. Öbür tarafta görüşmek üzere. Evet, şimdi Yılan Obruğu'nun oraya geldik. Bunlar aslında bir bu bölgede bulunan seri obruklarmış. İşte Acıgöl ilk var. Ondan sonra Meke Krater Gölü var. Ve burası da Yılan Obruğu. Hatta bir tane de şu karşıdaki tepenin ortası da krater dediler. Drone oraya kadar gönderebilirsem bir de onun tepesine bakacağım. Eğer bir şey varsa görüntü olarak eklerim size videonun sonuna. Deniz seviyesinden 900 küsür metre, 988 yanlış hatırlamıyorsam yükseklikte devasa bir obruk. Gitme daha fazla. Gitme daha fazla. Gitme daha fazla.
Gelme daha fazla. Evet, devasa bir obruk. Videonun geri kalanında sizi buranın ve dediğim gibi eğer orada da görünmeye değer bir şey varsa yalnız şurada uçan kuşlardan dolayı drone'u oraya kadar salabilir miyim bilmiyorum. Bakacağız duruma göre. Videonun geri kalanını da eklerim. Başka mekan ve başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.